Akşama parti var. Acaba hangi elbiseyi seçeceğim? Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu beğenmedim. Bunu da istemiyorum. He, bu. Hemen bunu sipariş vereceğim. Bunu istiyorum.
Ümit'ciğim, yeni elbiselerin geldi mi? Geldi Barbie, geldi. Gelmez mi? Bak, bir de bu arada artık bundan sonra sana göre ayakkabı ve çanta satışına da başlayacağım. Aa, pardon, mesaj geldi. Yeni bir sipariş aldım benden. Bu elbise isteniyor. Hemen bakalım. Barbie'cim, benim bu siparişi hazırlayıp hemen götürmem gerekiyor. Sen istediğin kıyafetlere buradan bakabilirsin. Çünkü bu sipariş diğer tarafta, bir bakalım. Bir daha bir bakalım. Mor bir elbise. Bakalım, bakalım mor bir elbise. Ah! Acaba bu elbise miydi? Tekrar bir kontrol edeyim. Çok benziyor. Bunun önünde Twilight Sparkle var. Bu neredeydi? İşte diğer mor elbise. Aha, işte bu. Hemen gidip götürmeliyim. İşte arabam burada. Kutuyu şöyle koyalım. Ha? Ha! Olamaz. Hay aksi. Arabanın lastiği inmiş. Bu şekilde arabayı kesinlikle kullanamam. O yüzden hemen bir tamirci çağırmalıyım.
Evet. Bugünlük işim bitti. Artık eve gidip dinlenebilirim. Aa, telefon çalıyor. Umarım yeni bir iş değildir. Alo tamirci Ayşe.
Aa, merhabalar. Kasabada hastanenin önünde arabam yolda kaldı. Lastiği indi de. Yardım eder misiniz?
Lastik indi. Hava bastınız mı?
Hava mı? Ben nasıl basacağım? Balon gibi şişiyor mu acaba? Çünkü bende onu şişirecek başka bir alet yok.
Tamam ben geliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bekliyorum.
Evet işte hastanenin önüne geldim. Nerede acaba?
Buradayım, buradayım.
Evet. Hangi lastik?
Bu lastik.
Tamam. Önce arabayı yukarı kaldıralım. Lastiği sökelim. Kiriko lazım bana.
Nasıl? Biz mi kaldıracağız?
Yani ben yapacağım. Yardım edersiniz herhalde diye düşünüyorum.
Ha, aleti var, pardon, ben tutup kaldıracağız sandım.
Tabii kiriko ile kaldıracağım. Güzel. Şimdi bu tekerleği yerinden sökmek lazım. Bu düz başlık, yıldız başlık gerek. İşte patlak lastiği çıkardık. Sağlam lastiği takalım.
Tamamdır hanımefendi. Lastiğiniz değişti.
Nerede kaldı bu kargo? Geç kalacağım. Üf, nerede kaldı bu kargo?
İşte buyurun ücretiniz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de isterseniz gideceğiniz yere kadar bırakabilirim.
Yo yo, teşekkür ederim. Size iyi yolculuklar.
Sağ olun. O zaman ben de bir an önce siparişimi götürsem iyi olacak.
Uf, nerede kaldı? Nerede kaldı? Nerede kaldı? Geldi. Çıkın. İnsan geldi. Yaşasın. Hemen gireceğim. Parti için hazırım.